Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle beraber e, biyoloji ve canlıların ortak özellikleriyle alakalı anlattığımız konularla alakalı pekiştirme testinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Pekiştirme çözümü bittikten sonra dokuzuncu sınıf Çap Soru Bankası Ünite birde test bir ve ikiyi canlıların ortak özellikleriyle alakalı daha farklı sorulara erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Biri prokaryot, diğeri ökaryot iki canlı için aşağıdaki diyagram çizilmiştir. Buna göre taralı olan ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi ben taralı olan bölgeye ait olanların ve üstelik bununla alakalı da bilginin kesin olmasını istiyorum. Halkasal D N A'ya sahip olma sadece prokaryotlara aittir. Ökaryotlar doğrusal D N A'ya sahiptir. Halkasal D N A'ya sahip değillerdir. Yani birinci öncül ortak değil. O zaman A seçeneğini, D seçeneğini, E seçeneğini ve C seçeneğini atabilirsiniz. Ribozom bulundurma. Ribozoma geldiğimizde ise ribozom organeli zaten evrensel bir organeldir ve bütün canlılarda ortaktır. Yani taralı bölgeye iki numarayı koyabilirsiniz. Zarlı organel içerme prokaryotlarda zarlı organel bulunmaz. Prokaryotlarda sadece ribozom organeli bulunur arkadaşlar. Sitoplazmaya sahip olmada yine aynı şekilde tıpkı ribozom gibi sitoplazmada evrensel bir olaydır. Hatta buna ek olarak şunu bile söyleyebiliriz. Hücre zarı da bütün canlılarda ortaktır. Hatta D N A bütün canlılarda ortaktır. Hatta R N A tüm canlılarda ortaktır. Hatta A T P'yi üretmek tüm canlılarda ortaktır ve hatta A T P'yi tüketmek tüm canlılarda ortaktır. Diğer bütün ortakları da söylediğimize göre cevap iki ve dördüncü seç öncülerimiz olan B seçeneğimizdir. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Organizasyon basamakları incelendiğinde buna göre işte e, belli yapılar oluşturmaktadır. Buna göre B, C, D yerine aşağıdakilerden hangileri gelmektedir? Şimdi organizasyon basamakları diyorsa ben şu organizasyon basamaklarını bir kendim yazayım. Bakın hücreler bir araya geldi arkadaşlar, dokuyu oluşturdu. E, dokular bir araya geldi, organı oluşturdu. E, organlar bir araya geldi, sistemi oluşturdu ve sistemler bir araya geldi. Böylelikle organizmayı oluşturdu. Şimdi ben buraya baktığımda hücreler B'yi oluşturur diyorsa ben hemen bakıyorum. Hücreler B'yi oluştururdan kasıt kim? Hücreler dokuyu oluşturacak. Yani birinci kısma doku geleceği için A ve E seçenekleri kalıyor. Organlar C'yi, hemen organa bakıyorum. Organlar kim oluşturmuş? Sistemi. E bakıyorum hemen sistem burada. C'ler D'yi. C dediği kimdi? Biraz evvel bulmuştum. Sistemdi. E sistemler kim oluşturmuş? D dediği kim? Organizmadır. Böylelikle cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki şemada çeşitli metabolik olaylar verilmiştir. Tablodaki reaksiyonlardan hangileri katabolik reaksiyondur? Şimdi ben ilk önce kataboliğin bir kelime anlamını hatırlamam lazım. Katabolik parçalanma demek. Bir. Katabolizma e, sindirmek demek. Sindirim diyelim. Katabolizma yıkım demek ve katabolizma hidroliz demek. Bunlar katabolizmanın e, küçük kelime oyunları açıkçası. Şimdi amino asitten protein oluşumu. Şimdi amino asit küçük molekül. Burada amino asitten protein oluşumu büyük molekül oluşumu olduğu için bu katabolizma değil, aksine anabolizmadır. Nişasta büyük, glikoz küçüktür. Nişastadan glikoz oluşması nedir? Bir katabolik tepkimedir. Glikozların glikojene dönüşümü. Glikozlar glikojene dönüşüyorsa küçükten büyük olduğu için bu da yine aynı şekilde anabolizmadır. A T P sentezi, sentez kelimesi zaten anabolizmaydı. Yağların parçalanması, bakın parçalanma kelimesine ulaştık, demek ki beşte var. Proteinlerin amino asite dönüşmesi, yani birin tam tersi altıda var. Böylelikle cevabımız da iki, beş ve altının içerdiği B seçeneğidir. Pekiştirme testinde dördüncü sorumuza baktığımızda homeostazi en ilkel canlıdan en gelişmiş canlıya kadar bütün canlılarda ortak olarak görülen bir özelliktir. Aşağıdakilerden hangisi bu kavramı tam olarak karşılar? Şimdi homeostazi dediğimiz şey aslında ne demek? İç denge. Dengeyi sabit bir şekilde ayarlamak demek şimdi. Homeostaziye ben baktığımda iç denge diyorsa demek ki nedir? Kararlı ve değişmez iç ortama sahip olmak. Canlının korunmak amaçlı olarak hareket edilmesi tamamen savunmadır. Büyüme gelişmededir. Yapım ve yıkım olayları metabolizmadır. Değişen çevre şartlarına uyum adaptasyondur. Fakat kararlı ve değişmez bir iç ortama sahip olması cevabımız D seçeneğidir. Evet, beşinci e, sorumuza baktığımızda, evet arkadaşlar şimdi e, pekiştirme testimizin beşinci sorusuyla devam ediyoruz. Canlıların hücrelerinde gerçekleşen bazı tepkimelere ait şema aşağıda verilmiştir. Bu tepkimeler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi aslında bu tepkimeler bir döngü şeklinde çizilmiştir. Sırasıyla bakalım. Birincideki tepkime fotoototrof bir canlının hücresinde gerçekleşir. Şimdi birinci tepkime şurası, yani birinci tepkimede bahsettiği ne? Karbondioksitle suyu birleştirmiş ve karşılığında glikoz artı bir de neyi elde etmiş? Oksijeni. Şimdi ben burada baktığım zaman karbondioksitle suyun birleşip glikozun elde edildiği tepkime ne tepkimesidir? Fotosentez tepkimesidir. Ve fotosentez tepkimesini e, fotoototrof canlılar gerçekleştirir. Yani doğrudur. İkinci öncüle baktığımda ikideki tüm tepkimeler tüm canlı hücrelerde gerçekleşir. iki diye gösterdiği kim burası? Yani tam tersi. ikideki tepkime bana ne tepkimesi olarak geliyor? Solunum tepkimesi. Evet, tüm canlılar solunum yapar. Burada hiçbir problem yok. Fakat Buradaki solunum nedir? Oksijen olduğu için oksijenli solunumdur. O yüzden tüm canlılar solunum yapar ama bazıları oksijenli, bazıları oksijensiz solunum yapacağı için ve buradaki denklem de oksijenli solunumu gösterdiği için tüm canlılar yapmaz. Cevabımız B seçeneğidir. Ama diğer öncülere de bakacak olursak üçteki tepkime sadece bitki hücrelerine gerçekleşir. Evet, fazla glikoz nişastaya çevrilmesi bitki hücrelerinde gerçekleşen bir durumdur. dörtteki tepkime bir insanın sindirim kanalında olur. Evet, nişastayı alırız. Hücre içinde değil. İlk önce hücre dışında yani sindirim kanalında sindiririz. Böylelikle dördüncü öncül yani D seçeneği de doğrudur. beşteki tepkime dehidrasyondur. Evet, beşteki tepkime dehidrasyondur. Neden? Glikozu nişastaya depolamış ve ne açığa çıkmış? Su açığa çıkmış. Böylelikle cevabımız B seçeneğidir. Evet, altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Canlıların yaşamlarını devam ettirmek için birçok özelliğe sahip olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi tüm canlıların yaşamlarını devam ettirmek için sahip zorunda ol, sahip olmak zorunda olduğu bir özellik değildir? Metabolik faaliyette bulunmak bu özelliklerden bir tanesidir. Ki zaten A T P üretmek ve tüketmek tüm canlılarda kesinlikle ortaktır. Boşaltımda ne için önemlidir? Tabii ki de iç denge için önemlidir. İnorganik besinden organik besin oluşturma. Bunu gerçekleştiren canlılar ototrof canlılardır. O yüzden e, bütün canlılarda ototrof değildir. Bazıları ototrof, bazıları heterotrof, bazıları hem ototrof hem heterotroftur. O yüzden baktığımızda böylelikle e, değildir dediği için cevabımız D seçeneğidir. Şimdi yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki grafikte bir kırlangıcın yumurtalarının kuluçka makinesinde farklı sıcaklıklarda tutulmasına bağlı olarak yumurtadan çıkan yavrular ve bu yavruların cinsiyetleri gösterilmiştir. Grafik, grafiğe göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Sıcaklık değişimlerinden en çok dişi etkilenmiştir. Şimdi pembe olanlar dişi, mavi olanlar erkek. Dişilere baktığımda sıcaklık değişiminde ciddi anlamda bir fark oluşuyor. Yani evet, gerçekten de en çok dişiler etkilenmiştir. Sıcaklık canlı gelişimi için önemli bir çevresel faktördür. Evet, hem dişiler için hem de erkekler için, yani yüksek sıcaklıklarda dişiler yaşayamıyor ya da üreyemiyor ya da azalıyorlar ya da ciddi anlamda etkileniyorlar. O yüzden ikinci öncül doğrudur. Sağlıklı yumurtlamanın olabildiği her sıcaklıkta erkek yavru oluşumu vardır. Şimdi ben burada baktığımda erkek yavru oluşumu e, bütün her kısımda vardır diyemeyiz. Çünkü neden? Yumurtlamanın olabildiği her sıcaklık diyor. Yani daha düşük sıcaklıklarda olup olmayacağının bir kaidesi yok. O yüzden üçüncü öncülümüzü almıyoruz.
Sıcaklık cinsiyetin belirlenmesinde önemli bir faktördür. Kesinlikle sıcaklık önemli bir faktördür. Eğer bir yumurtaları koydunuz bir sıcaklığa, sonra daha yüksek bir sıcaklığa koydunuz, ciddi bir azalma varsa kimdir bu? Tabii ki de dişilerdir. Yani dördüncü öncülümüz de doğrudur ve cevabımız D seçeneğidir. Pekiştirme testimizin sekizinci sorusuyla devam ediyoruz. Diyor ki bir hücreli bazı canlılarda bulunan yapılardan hangilerinin hareketin yanı sıra besinin almasını da sağlar? Yalancı ayak öncelikle nerede bulunur? Onu yazalım. Amipte bulunur. Siller kimde bulunur? Paramesyumda bulunur ya da paramesyumda olabilir. Paramesyumda bulunur. Ve kamçı kimde bulunacak? Öglena'da bulunacak. Şimdi hareketle birlikte onun yanı sıra neyi elde etmesini istiyor? Besin de almasını istiyor. Şimdi ben buraya baktığımda hareketle birlikte besin almasını sağlayan yapılardan birisi yalancı ayaklardır. Yalancı ayaklar amiple e, oluşturulur ve katı besin içeri alır. Siller sadece hareketi sağlar, kamçı sadece hareketi sağlar. Böylelikle cevabımız A seçeneğidir. Memeli bir canlılarda kan basıncı artışının sonucu olarak kalp atış hızı da artar. Buna göre aşağıdaki grafikte bir yarasa ve kirpi ve bir yunusun eşit mesafe hareketleri sonucu kalp atış hızları gösterilmiştir. Grafik incelendiğinde yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Hareketi sırasında kan basıncı en çok artan yarasadır. Çünkü kan atışı en fazla olan yarasadır. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Karada yaşayan canlılarda kalp atış hızı suda yaşayan canlılara göre daha fazladır. Karada yaşayanlar kirpi ile yarasayı kabul edeceğiz. E, daha fazla mıydır kalp atışları? Evet, suda yaşayan kim? Yunus'tur. Yunus onlara göre daha az konumdadır. Canlıların büyüklükleri ile kalp atışları arasında doğru orantı vardır. Eğer doğru orantı olacak olsaydı Yunus'un kalp atışı yarasanın kalp atışından daha fazla olmak zorundaydı. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Enerji ve ihtiyacı en fazla olan yarasadır. Evet, neden? Çünkü kalp atış hızı fazla olduğu için en çok enerji de ona gereklidir. Böylelikle cevabımız bir, iki ve dört, yani C seçeneğidir. Şimdi onuncu soruya geldik arkadaşlar. Canlılarda bulunan bazı özelliklere ait kavramlar aşağıda verilmiştir. Hangisinin açıklaması yoktur? Canlılarda hücre veya hücreleri de yapım ve yıkım tepkimelerini gerçekleştiren metabolizmadır. Canlının kendine benzeyen yeni yavrular oluşturması bu üremedir. Canlıların besin maddelerinden A T P üretimi bu solunumdur. Canlıların kararlı bir iç dengeye sahip olması homeostazidir. Canlıların yaşama ve üreme şansını arttırmasına uyuma biz ne adını verecektik? Adaptasyon adını verecektik. Açıklaması verilmeyen seçeneğimiz D seçeneğimizdir.
Beslenme tüm canlılarda ortak bir özelliktir. Bazı canlılar besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlarken bazıları kendi besinlerini kendi üretir. Fotosentez ve kemosentez canlıların kendi besinlerini kendi ürettikleri reaksiyondur. Aşağıdaki grafikte bir bakterideki kemosentez hızı ve sıcaklık arasındaki değişim gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Belli bir sıcaklıkta sıcaklık derecesinden sonra sıcaklık artışı enerji üretiminin engellediği için besin sentezlenememiştir. Şimdi bakıyorum, sıcaklık artışı yani ortalama otuz beşten sonra diyelim ne yapmış? Artık düşüşe geçtiği için enerjiyle ilgili bir durum söz konusudur. Bakterinin en iyi besin üretebildiği otuz otuz beş derecedir. Bakıyorum, evet, gerçekten de otuz ila otuz beş derece kısmıdır. Bakterinin ürettiği oksijen diğer canlılar tarafından kullanılır. Hayır, bakterinin ürettiği oksijen gidecek ve tekrardan döngüye katılacak ve bu döngüyle ne sağlanacak işte? Önce enerji, sonra besin üretimi sağlanacak. Üçüncü öncül yanlıştır. Kemosentez yapan canlılar e, ürettikleri oksijeni atmosfere değil, ondan ziyade nereye veriyorlar? Tekrardan sistem için kendileri kullanıyorlar. Böylelikle cevabımız nedir arkadaşlar? bir ve iki, yani B seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar burada e, soru çözümünün yani pekiştirmenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Tekrar ediyorum. Çap Soru Bankası'ndan ünite birden bir ve ikinci testleri çözmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.